Yeah.
Check it out.
Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün oyunun yapacağı güncelleme hakkında gelen mesaja bakacağız. Güncellemede neler geliyormuş. Benim en çok dikkatimi çeken şey bu noktada KVK 2 hakkında hiçbir şey yazmıyor olması. Aslında Lilith'e ben güvenmiyorum açık konuşmak gerekirse. Güvenilir değiller yani. Ne yapacakları belli değil yani. Güvenilirden kastım o. Belki değişir. KVK 2'yi 30 değil de 50'ye çıkarırlar alım sayısını falan. Belki yeni değişiklikler yapılabilir. Çünkü bu güncelleme büyük bir güncelleme geliyor. Bu güncellemede yapılacağı söyleniyordu. Hiçbir şey yazmaması açıkçası beni şaşırttı. Bir beklenti içerisinde miyim? Belki olabilir. Ha, ben gitmeyeceğim KVK 2'ye ama gidecek olan arkadaşlar varsa, seven arkadaşlar varsa onlar için şu anda bu güncellemede, bu mailde herhangi bir şey yok yani. Ben daha önce okudum. Daha sonra tekrar tekrar baktım. Bulamadım. Her neyse şimdi biz geçelim. Bayağı büyük bir güncelleme geliyor. Merhaba Vali. İşte Mart'ın 8'inde Bahar Uyanıyor sürümüne geçirmeyi planlıyoruz diyor oyunu. Güncelleme çıkana kadar etkinlikler aracılığıyla verileri önceden indirerek ödüller kazanabilirsin diyor. Yani 2-3 gün sonra güncelleme geliyor ama bugünden sizin indirmeniz gereken, güncellemeyi indirmeniz gereken bir dosya geliyor size. Onu indiriyorsunuz ve işte altın anahtar alıyorsunuz, hızlandırma alıyorsunuz falan filan, bu tip ödülleri vereceğini söylüyor. Bu güncelleme sırasında herhangi bir rahatsızlık olursa özür diliyorlar. Eyvallah. Güncelleme tamamlandıktan sonra bir telafi ödülü göndereceğiz. Yani bunu her zaman yapıyorlar. İşte 100 cevher, 200 cevher falan filan. Her neyse geçelim. Bir diyor ki Bahar Uyanıyor etkinlikleri güncellemenin ardından bir hafta içerisinde devreye girecek. Biz güncellemeyi yapacağız ve bir hafta sonra devreye gireceğini söylüyor. Yani Mart'ın 8'inde mi? Hayır. Mart'ın 8'inde bu güncelleme başlıyor. Yani bu da diyor ki Mart'ın 15'inde geliyor o zaman bu. Burada demek istediği bu. Bahar Uyanıyor etkinlikleri parantez içerisinde güncellemenin ardından bir hafta içerisinde devreye girecek. Yani Mart'ın 8'inde güncelleme geliyor. Büyük ihtimalle Mart'ın 15'inde de bu Bahar Uyanıyor etkinliği devreye girecek. Bahar geldi ve tadını çıkarabileceğin bir dizi harika etkinliğimiz var. Benim için de güzel bir etkinlik var burada ama daha sızdırılmadı ne geleceği konusunda. Bir, bahar hayalleri, görevleri tamamlayıp harika ödüller kazanacağın 7 koca gün.
Evet. Esmeralda'nın duası bu materyal. İşte mor ekipman falan basmak için o taştan işte özel ekipman tercih sandığından falan çıkaracağınız bir etkinlik geliyor. Cevherle alıyorsunuz bunları, cevherle oynuyorsunuz. Esmeralda'nın hazineleri. Esmeralda'nın hazinelerini kazanmak için şansını dene. Bu da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam o etkinlikle alakalı olmalı. Bunu zaten göreceğiz arkadaşlar. Zamana karşı yarış, kısa bir süre içerisinde en fazla barbarı kim ortadan kaldırabilir? Size 5 dakika veriyor ve barbarları kesiyorsunuz. Bu şekilde bir sıralama yapıyorlar. Ödülleri daha önceden daha iyiydi ama sağ olsun Lilith free to play'leri her zaman öldürdüğü için bu ödülleri de mahvetti. Yine iyi ödüller, fena değil ama daha önce daha iyiydi. <clears throat> Bunu oynayabilirsiniz. Bunun için de bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü benim bu etkinlik için yaptığım bütün süvari komutanlarım, bütün hızlı gitmesi gereken komutanlarımın hepsi 60 level'e çıkardım. Yeteneklerini falan filan hepsini yakında bir video çekeceğim bu etkinlik için. İşte 5 gücün zirvesi, yani Zenith of Power, gücünü arttırarak yepyeni bir şehir teması kazan. Bu benim etkinliğim. Benim istediğim etkinlik ama benim istediğim tema gelir mi? Bu konuda emin değilim. Bana sorarsanız yüksek ihtimalle süvari üzerine bir tema gelecek ya da okçu üzerine, çünkü bundan önce piyade defalarca geldi. Bir önceki temada yine şey geldi. Piyadeyi de ilgilendiren, piyade için de iyi olan, genel aslında birçok birim için iyi olan bir tema geldi. Büyük ihtimalle okçu ya da süvariye yakın olacağını düşünüyorum. Fırtına çarpışması, açık denizlerde kahraman olduğunu kanıtla, etkinlik takvimine bakarak ayrıntılı programı görebilirsin diyor. Fırtına çarpışması işte geçenki geldiğinde bir ay bir süreyle geldi ve her hafta yenilendi. 5 kez maç yap diyor, 5 kez kazan diyor. Ödülleri veriyor. Yani çok yani güzel bir etkinlik mi tartışılır. Benim gerçekten çok hoşuma gitmeyen bir etkinlik. Hoş değil yani. Ha, Olimpiya mı bu mu, gemi savaşı mı, Olimpiya mı derseniz gemi savaşı. Gerçekten gemi savaşı yani Olimpiya. Oh. Evet, şimdi buraya gelelim. 2. Kayıp Krallık Fetih Sezonu geliştirmeleri. Aldığımız geri bildirimler doğrultusunda özelleştirilmiş Fetih Sezonu etkinlikleri ekledik ve kristalleri geri dönüştürme sistemine geliştirdik. <clears throat> Umarız bu değişikliklerle Fetih Sezonu daha eğlenceli hale gelir. Kayıp Krallık için şu değişiklikler uygulanacak. 1. Geriye kalan kristaller sezon sonunda altına dönüştürülmeyecek. Evet, elinizde kalan kristaller altına falan dönüştürülüyordu. Ve bunun yerine sabit bir oranda sezon sikkelerine dönüştürülecek. Okey. Bu sistemle alınabilen sezon sikkeleri için de bir üst sınır mevcut.
Artık sadece sınırı aşan miktar altına dönüştürülecek. Yani diyor ki arkadaşlar mesela birlik yardımına bastığınızda bir sınır var. O sınırdan sonra yardım edemiyorsunuz. Burada da diyor ki ben bir sınır koyacağım diyor. Atıyorum 10 milyon ya da 1 milyon. Ya da 10K ya da 100K. İşte bu sınırı belirleyecekler. Ne kadar olacak göreceğiz ama bonkör davranmayacakları konusunda eminim. Çünkü yok ya, Lilith'in yaptığı böyle bir şey yok. Gerçekten yok yani. Göreceğiz bunun ne kadar olduğunu. O sınırdan sonrası yine altına dönüştürülecek diyor. Elinizde o sınırdan sonrasını yine tutmayın diyeceğim. Yani harcayabildiğiniz kadar harcayın KVK'daki ödüllerinizi almak için. Kristal kaynak öğelerinin kalitesinin düzgün görüntülenmemesi sorunu giderildi. Yani güncellemenin ardından Kayıp Krallığa başlayan tüm sunucular için aşağıdaki değişiklikler gerçekleştirilecek. Fetih sezonu Kayıp Krallığa başlamış olan sunucular bundan etkilenmeyecek. Yani güncellemeden önce Fetih sezonunda olan hiçbir sunucu, Fetih sezonunda pardon, KVK'da olan hiçbir sunucu bu güncellemeden faydalanamayacak. O KVK'sı bitecek. Bir sonraki KVK'da bu güncellemelerle birlikte oynamış olacak. Yeni Fetih sezonu etkinliği Karuak sınavının zorluk dereceleri Kayıp Krallık'ta ilerleme kaydedildikçe açılacak. Valiler bu etkinliğe katılarak kristaller, sezon sikkeleri ve diğer ödüllerden kazanabilir. Bunun şimdi ben ilk defa müsait bir şekilde Fetih sezonu oynayacağım. Burada yeni gelen bir şey mi bu? Yoksa var olan bir şeyi değiştirip de mi bize sunuyorlar? Bu konuda emin değilim. Göreceğiz. Bunların hepsini göreceğiz. Zaten videosunu çekerim. Ama bir etkinlik daha ekliyorlar gibi geliyor. Sezon dükkanından indirimli efsanevi komutan heykelleri ve efsanevi ekipman malzeme tercih sandıkları alınabilecek. Sezon dükkanından indirimli efsanevi komutan heykelleri. Sezon dükkanından. Güzel. Ne geleceği <laughs> konusunda hiç emin değilim ama umarım saçma sapan bir şey getirmezsiniz oraya. Sezon dükkanında alışveriş yapacağımız yer güzel yani, en azından insanlar elinde bir şey tutmaz. Valiler yeni hem ver hem al fetih sezonu etkinliğinde kristal harcayarak hızlandırma öğeleri alabilirler. Bakın bu çok güzel bir şey. Bu etkinlikleri bekleyin. Benim videolarım olsun, Mehmet'in videoları olsun, Frodo'nun videoları olsun, Daren'in videoları, Oyun Militan fark etmez. İzleyin, büyük ihtimalle onlar da bununla alakalı belki çekmişlerdir video. Gerçi bu güncelleme yeni gelecek. İşte bu güncellemeyle de ilgili konuşacaklardır onlar da. Onları da izleyin. O adamlar benden daha önce KVK'ya girecek ama bu güncellemeyle girmedi ki onlar.
Evet, bu güncellemeyle girmediler. Bu güncellemeyle ilk ben gireceğim sanırım. Göreceğiz bakalım nasıl olacağını. Hem ver hem al fetih sezonu etkinliğinde kristal harcayarak hızlandırma öğeleri alabilirler. Göreceğiz bakalım. Yeni kristal görevi fetih sezonu etkinliğindeki mücadeleleri tamamlayarak etkinlik seviyesini arttır ve kristaller kazan. Bir kristal görevi demeti satın alarak da ek görevlerin, ek ödüllerin kilidini açabilirsin. Yani şu satın alarak iki kelime var ya, şu iki kelime beni bitiriyor. Bir daha söyleyeyim, okuyayım. Yeni kristal görevi fetih sezonu etkinliğindeki mücadeleleri tamamlayarak etkinlik seviyesini arttır ve kristaller kazan. Okey, burasını yapabiliriz. Bir kristal görevi demeti satın alarak da ek ödüllerin kilidini açabilirsin. Yani diyor ki arkeoloji gibi, parşömen gibi arkadaşlar. Parşömen gibi ben sana diyor bir görev vereceğim. Oradan diyor bir işte kristal görevi demeti satın alarak ya da işte neyse ne getireceklerse artık. Ayrıca alacağın ödüllerin de kilidini açabilirsin diyor. Yani bu biraz parasını verenlerin alacağı bir şey. Haçlı Seferi'nin arifesi. Fetih sezonu etkinliğinin ödülleri değişti. Valiler bu etkinlik yoluyla kristaller kazanabilirler. Göreceğiz. Ne getirdiklerini, ne yaptıklarını bilemiyorum bu konuda. Ama güzel bir güncelleme geliyor. Bundan dolayı zaten bizim şu an bulunduğumuz krallık bu güncellemeden sonra olabildiğince erteliyorlar. Son hakkımıza kadar erteliyorlar. En son ne zaman 3 hakkımız var. 3. hakkımızda gireceğiz yani. 6. Kristal teknolojilerinin güçlerine ince ayarlamalar yapıldı. Yeni etkiler devreye girdiğinde lütfen bunu göz önünde bulundur. Kristal teknolojilerinin güçlerine ince ayarlamalar yapıldı. Yeni etkiler devreye girdiğinde lütfen bunu göz önünde bulundur. Yani bunun kristal teknoloji araştırmadan bahsediyorsun kardeşim. Araştırmadan bahsediyorsun ve ne olacak ki yani, ne yapmış olabilirsin oraya acaba? Free to play'ler için, bizler için ne yapmış olabilirsin? Merak ettim. Açıkçası güncellemeyi çok merak ettim. Beğendim de beğenmedim. Güveniyorum da güvenmiyorum. Yani karışık bir ikilem içerisindeyim. Valilerin daha kolay şekilde daha çok kristal kazanması için 41 ve 45 seviye barbar devriyelerini öldürmek zorluk seviyesi düşürüldü diyor. Şimdi umuyorum ki 46 ve sonrasındaki barbarları da düşürmüşlerdir. Bunlara denk bir şey yapmışlardır. Ben demiyorum ki adamlar buraya hepsini tek tek yazsın işte 41, 42, 43, 44, 45, 47, 40, 50 hepsinin seviyesini yazıp burada onları da düşürdük demesinler. Ama buraya 41 ve 45 diye özellikle belirttikleri için bu 41 ve 45 dahil olmak üzere bu aradaki barbarların gücünü mü düşürdüler acaba diye düşünüyor insan. Çünkü Niye özellikle bunu belirtirsin ki? De ki kardeşim, barbar devriyelerinin gücünü siz daha rahat yok edebilmeniz için düşürdük de. Ama 41 ve 45 ekleyince burada insan düşünüyor. Büyük ihtimalle öyle olacak ama 41-45 de okey. Oyunun başında biraz kristaller kazanacaksın. Sonra teknolojideki zaten güçlendirmelerini yaptıktan sonra daha rahat kesmeye başlayacaksın. Yani. 3. Etkinlik geliştirmeleri, yeni fırtına çarpışması ve olimpiya şampiyonaları oyun modlarıyla ilgili bir sürü pozitif geri bildirim aldık. Ne aldınız acaba? Kim aldı acaba? Kim verdi acaba? Ulan bunları aldığımız verilerle birleştirerek bu etkinlikler için aşağıdaki değişiklikleri gerçekleştirdik. Fırtına çarpışması etkinlik geliştirmeleri. 1. Kadırgaların saldırı hedefleri artık manuel olarak seçilebilir. Yani kadırga okçu oluyordu yanlış bilmiyorsam. Siz okçuyu 2 saniye bir şekilde kurduktan sonra o bir alan içerisindeki ilk en yakın rakibine ok atıyordu. Sanırım bunu elle seçebileceğiz. Bunu getirmiş. Hareket ederken ve savaşırken meydana gelen çarpışmalar geliştirildi. Bunu görmek lazım arkadaşlar. Nasıl yaptıklarını. Zırhlı gemilerin ikmal gemilerine verdiği hasar miktarı düşürüldü. Evet. Şimdi yani çok bir mantık aramıyorum. Gerçekten çok bir mantık aramıyorum ama adam iki tane piyade işte zırhlı gemiyi koyuyor kardeşim kendi şeylerinin oraya. Kendi base'lerinin oraya, kendi gemilerinin oraya, ana gemilerinin oraya. Ben süvariyle geliyorum. Adam bana bir vuruyor 126k kritik. Öteki de vuruyor 80. Öldüm zaten ben. Ölüyorum yani. Burada bir saçmalık vardı. Dur bakalım düzeltmişler herhalde umarım. Kadırgalar zırhlı gemilere beceri hasarı verdiğinde ikmal gemilerine verdikleri hasar azalacak. Kadırgalar zırhlı... Ya, diyor ki kadırgalar zırhlı yani piyade, okçular piyadelere verdiği piyadelere beceri hasarı verdiğinde ikmal gemilerine verdikleri hasar azalacak diyor. İkmal gemileri de sanırım bu adamların base'inde duran ana yerden bahsediyor. Triremlerin intikal hızı hafif arttırıldı. Lan zaten hızlı gidiyordu. Triremden kastı şey arkadaşlar bu arada. Süvari. Zaten uçuyor ki beni yakalayamıyordu kimse yani. Yine yakalayamazlar. Tamam, devam bakalım. Saldırı efektleri, denizdeki dalga efektleri ve güçler gibi içeriklerin grafikleri geliştirildi. Yani bu üzücü bir haber aslında. Şöyle üzücü bir haber. Telefonu biraz kasan ya da bilgisayarındaki özellikleri düşük olan ve bilgisayarda oynarken sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa sizin için daha daha sıkıntı. Çünkü grafikler geliştirildi diyor. Daha yeni güncellemeler gelecek. Daha yeni özellikler gelecek. Ekranınızı dolduracak. Daha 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 kasmaya başlayacak. Umarım olmaz ama bu cümle onu söylüyor.
Bir dizi görüntüleme sorunu giderildi. Ne vardı bilmiyorum. Ben görüntü sorunuyla alakalı hiçbir şey yaşamadım. Olimpiya şampiyonaları etkinlik geliştirmeleri. Şok ve dehşet, topyekün, psikolojik savaş, ilham veren halk şarkısı ve ışığın kılavuzluğu adlı becerilerinin sayısal değerleri ayarlandı. Savaş esnasında ünvanlar alan oyuncular ek sikke ödülü kazanacaklar. MVP hesaplamasındaki leş puanının ağırlığı hafif arttırıldı. MVP çoğu zaman şöyle hesaplanıyordu. Yaptığınız desteğe, işte aldığınız bayrağa filan göre hesaplanıyordu. Aynı zamanda öldürdüğünüz adama göre de hesaplanıyordu. Ama bunun bir dengesi varmış sanırım. Şimdi diyor ki eğer MVP olmak istiyorsan daha fazla leş kasman gerekiyor diyor. Yani leş kasmadaki öldürme sayısındaki puanı daha fazla arttığını söylüyor. Süper Şampiyon'da 50 ya da 100 yıldıza ulaşan oyuncular bir sonraki sezonda yüksek bir lige sınırlanacaklar. Yani tamam, demek istediği şey, adam diyor ki yani LoL'de de var olan bir şey. Ya bugün birçok oyunda var olan bir şey. Sen sınıfını A'da bitirdiysen ve tekrar lig sıfırlandığında ben diyor seni en fazla B'ye düşüreceğim diyor. Ama sen C'de bitirdiysen sen zaten D'ye E'ye kadar düşersin demek istiyor burada. Bu zaten olması gereken bir şey. Güzel. Gönül isteği etkinliği. <laughs> Bu <laughs> Gönül isteği etkinliği efsanevi han açıldığında başlayacak. Valiler belirlenmiş bir gruptan istedikleri 5 komutanı seçebilecekler ve hükümdar anahtarlarıyla açılabilen bol miktarda özel ödül içeren özelleştirilmiş sandıklar alacaklar. Gönül isteği etkinliği. <laughs> Ya benim gönlüm istemiyor. Benim gönlüm, ismini değiştirin be kardeşim ya. Gönül isteği. Arkadaşlar yine pay to win olacak bu durum büyük ihtimalle. Belki yine bize bir ücretsiz hakkı verirler. Belki diğer etkinliklerden alacağımız bir şey çıkabilir bunun hakkında ama büyük ihtimalle insanlar parasıyla satın alacak yani. Diğer geliştirmeler, aldığımız geri bildirimler ışığında komutanların açılış zamanlarını iyileştirdik. YSG birinci sezon başlamadan yani daha daha önce gelmiş olacak. Sezon dışı döneme girdiğinde açılacak diyor. Yani KVK 1 başlamadan sezon dışı döneme girdiğinde açılacağını söylüyor. Saladin, Cengiz, Edward ve Tomris ile alakalı da aynı şeyler. KVK 2'ye başlamadan önce sezon dışı döneme girdiğinde açılacağını söylüyor. Önceden krallık başlatıldıktan sonra 140 gün sonra açılıyordu. Evet, önceden böyle şeyler vardı. Bende hala onun fotoğrafı var bu arada. İşte Guan bir krallığın 374. gününde de ortaya çıkıyor. İşte ne bileyim Harap Marap yoktu da X Leonidas mesela 330. gününde ortaya çıkıyordu. Şimdi bunları tamamıyla değiştirdiler. Artık böyle bir şey, o fotoğrafları elinde var olan varsa silebilir.
Artık doğrudan haritadan ya da ordular ekranındayken bir toplu saldırıdan çıkabilirsin. Şimdi şunu demek istiyor arkadaşlar. Daha önce yoktu bu. Ben bir rally açtım. Sen bu rally'e katıldın. Rally yola çıktı. Bir şehre, bir barbar kalesine, bir bayrağa rally yola çıktı. Ve diyor ki burada da artık isteğinle rally'den ayrılabilirsin demek istiyor. Daha önceden bunu yapamıyorduk. Ragnar Lothbrok günlük özel teklifi eklendi. Çok gerekli. Osiris Ligi Şampiyonlar Demeti'ne yeni ödüller eklendi. Gerçi bizlik değil, biz böyle bir yaşayamayız bunu ya. Şampiyonlar Demeti'ne yeni bir etkin ödüller eklendi. İnşallah o oradaki dükkana da bir şeyler eklenmiştir. Ya da oradaki dükkanı mı bahsediyor? Şampiyonlar Demeti'ne yeni bir ödüller eklendi diyor. Umarım o dükkandan bahsediyordur. Oradan alışveriş yaparız. Biz de yaparız bu şekilde. Umarım. Yani. Krallık haritaları ve kayıp krallık haritaları artık toplu şekilde açılabiliyor. Bu özelliği etkinleştirmek için en son sürümü indir diyor. Krallık haritaları ve kayıp krallık haritaları yan yana mı gelecek? Nasıl olacak bu konuda emin değilim. Krallık haritaları ve kayıp krallık haritaları artık toplu bir şekilde açılabiliyor. Bunun nasıl olacağından emin değilim. Nasıl yapabilirler emin değilim. Gelince göreceğiz bakalım bunu. Bir altındaki huzuru sağlayan ve zalim kuşatmalar başarılarının ön koşulları geliştirildi. Bu şeydeki komutan sayfanızın oradaki başarılardan bahsediyor. Büyük ihtimalle huzuru sağlayan ve zalim kuşatmalar başarılarının ön koşulları değiştirildi. Yani ne derece etkiliyor? Bunu bir güncelleme olarak yazmak zorunda mısın? Bunun önemi ne? Bilmiyorum. Yani umarım diğer arkadaşlar da video çektikten ben onları da izliyorum. Onları da takip ediyorum. Umarım bu konuda bir mantıklı açıklama yapabilirler onlar. Bende yok. Bende yok. Çünkü benim mantığım almıyor. Bu ne yani? Bunu yazmana ne gerek var? Hepimiz birimiz için yeteneğinin görüntüleme sorunları giderildi. Hepimiz birimiz için. Bu kimin ki? Hangi komutanın olması lazım? Hangi komutanın olduğunu bilmiyorum. Hepimiz birimiz için. Yani bu komutan hangi komutanınsa bunun görüntüleme sorunu giderilmiş. Ne sorun vardı onu da anlamadım ama. Yanan ve garnizonsuz bir birlik bayrağına taarruz edildiğinde işte bakın bana sorarsanız en güzel şey bu. En güzel şey bu. Ya adamlar bayrağı yakıyor. Yani o kadar işsiz var ki adamlar işsiz gibi sürekli bayrağa saldırıyor. 4 ordu, 5 ordu. Geliyor vuruyor, geliyor vuruyor. Sana da çat posta, çat posta, çat posta diyor ki biz onu kaldırdık artık. Allah razı olsun. Allah razı olsun yani. Şunu yaptınız, Allah razı olsun. Daha yüksek kaliteli ekipmanlar kuşanıldığında daha düşük kaliteli ekipmanları kuşatmayla ilgili görevler de tamamlanacak.
Daha yüksek kaliteli ekipmanlar kuşanıldığında daha düşük kaliteli ekipmanları kuşatmayla ilgili görevler de tamamlanacak. Yani bunun bir başarı görevi mi olacak acaba? Ondan mı bahsediyor yine? Ya da ekstradan etkinliğe görev mi getireceksin? Hiç zannetmiyorum. Başarı gibi bir şey olacak herhalde arkadaşlar bu. Bunu da gelince göreceğiz. Sadece 3-4 tane böyle anlamayıp bilmediğim şey var. Umarım güzel bir şey gelir yani. Umarım güzel bir güncelleme olur. Ayarlara bir ekran ayarlaması seçeneği eklendi. Acaba HD, SD, sinematik, gerçekçi falan filan mı? Acaba? Umarım. Umarım öyledir yani. Umarım. Güncellemenin ardından tarih avı etkinliği sadece belediye binanın en az 8. seviyedeyse başlayacak. Tamam. Güncellemeden sonra tarih avı etkinliği geliyor arkadaşlar. Bunu söylüyor. Bu güncelleme hakkındaki fikirlerini almayı çok isteriz. Bu fikirleri veren arkadaşlara 5 gün içerisinde güncelleme bittikten sonra ödüller verilecek diyor. Hemen buraya basın arkadaşlar. Yapın bunu yani. Ödül alacaksanız da alın buradan direkt. Buraya işte şuradaki vali ID numaranızı yazıyorsunuz. Ben zaten gönderdim. XXX yazalım mesela. Bu kadar olmaz da. Ya da yazayım ya. 62 998 10 099 15 yazdım mesela. Ben 8 verdim. Çünkü ben tamamıyla güncellemeniz çok. Hatta şimdi bir daha atayım. Ne olacak? Güncellemeniz çok iyiydi. Fakat bir konuda şikayetçiyim. Oyunun hala PC sürümü neden çıkmadı? Yazdım. Telefonumdan gönderdim. Hadi bir daha göndereyim. Ne olacak? Ne değişecek yani? Kapatalım burayı. Güncelleme bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi KVK 2 ve 3 hakkında hiçbir şey yok. Yani ekstradan şöyle Kayıp Krallık yani birinci KVK 1 ve 2'de 2 için komutanlardan bahsetmişler burada. Gelecek şeylerden bahsetmişler. Bir etkinlik, bir düzenleme yapmışlar. Ama göçle alakalı bir şey paylaşmamışlar. Bilmiyorum. Acaba bir değişiklik yapılabilir mi? Umarım daha düzgün olur. 30 değil de 50'ye çıkarırlar. Bu şekilde KVK 2'yi 3'ü seven insanlar da var. O yüzden onlar için de iyi olmuş bu durum. İyi olmuş olur bu durum. Güncelleme bu kadardı. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın.